Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Selahattin Çetin, matematik öğretmeni. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Oran kavramını görüyoruz arkadaşlar. Oran dediğim şey bir kesir, bunu unutmayın. Oran bir kesir olduğu için pay ve paydası olacak. Oranda da iki çokluğu birbiriyle karşılaştırıyoruz ve bu karşılaştırıldığımız sonuçları bir kesir olarak yazmaya çalışıyoruz. Bundan ibaret konu. İki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran denir. A sayısının B sayısına oranı A bölü B. Yani oran dediğimiz bir şey kesir. O zaman pay ve paydası olacak. Buradaki espri de şu arkadaşlar, ilk söylenen paya, ikinci söylenen paydaya yazılır arkadaşlar. A sayısının B sayısına oranı A bölü B'dir. Ama B sayısının A sayısına oranı B bölü A'dır. Dikkat etmemiz gereken tek şey bu. Bunu başka nasıl gösteririz? Ee, bölüm şeklinde gösterebiliriz arkadaşlar. Siz bunu isterseniz A bölü B şeklinde de gösterebilirsiniz. Ama biz ağırlıklı olarak arkadaşlar oranda gösterim olarak kimden yararlanacağız? Kesirlerden yararlanacağız. üçün yediye oranı dediği zaman arkadaşlar önce kimi söylemiş? üçü demiş. üçü nereye yakıyoruz? Yazıyoruz? Yukarı yazıyoruz. yediyi de nereye yazıyoruz? Aşağı yazıyoruz. Eğer bölme olarak kullanmak istiyorsanız, bölme sembolünü kullanarak göstermek istiyorsanız üç bölü yedi şeklinde de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Oran bir kesir. İki çokluğun birbirine karşılaştırılmasını gösterir. Başka bir şey yok. İlk yazılan önce yazılır, paya yazılır, sonra söylenen paydaya yazılır. Bundan sonrası örnek sadece. Aşağıdaki ifadeleri oran olarak gösteriniz. altının on bire oranı kesir olarak. Bakın bundan sonra hep kesir olarak gideceğiz. altının on bire oranı ilk söylenen yukarı, ikinci söylenen aşağı. ikinin beşe oranı ilk söylenen yukarı, ikinci söylenen aşağı. beşin on üç oranı ilk söylenen yukarı, ikinci söylenen aşağı. Bu kadar kolay mı? Kolay. Gerçekten kolay. Yani oran şeklinde gösterildiği zaman soru kolay. Burada güzel bir bilgi var. Bir oranın terimleri sıfırdan farklı bir sayı ile genişletilirse veya sadeleştirilirse oranın değeri değişmez arkadaşlar. Yani burada altı bölü onu örneğin ben dedim ki ya ben bunu iki ile genişleteceğim arkadaş dedim yani. Her ikisini de ne yaptım? ikiye böldüm. O zaman altıyı ikiye böldüğüm zaman üç, onu ikiye böldüğüm zaman ne oldu? beş. Bu üç bölü beşlik oranla altı bölü onluk oran aynı ifadeyi gösterir. Aynı değeri gösterir. Değer ne yapmaz? Değişmez. Hatta içinizden bazılarının kesin kafasından şu geçiyor. Hocam bu denk kesirler değil miydi? Aynen. Yani denk kesirlerin oranları aynıdır arkadaşlar. Değeri ne yapmaz? Değişmez. Örneğin burada on bölü on ikiyi de yine iki ile sadeleştirirsek arkadaşlar onu ikiye böl beş, on iki ikiye böl altı. beş bölü altı. Yani burada beş bölü altı ile on bölü on iki denk. E, denk olduğu için de oran değerleri ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor.
Peki hocam sadece herhalde bunu diğerinin oranı kaçtır şeklinde sorular olmuyor. Bunu tabii ki problem şeklinde oluyor arkadaşlar. Buradaki sorulara baktığımız zaman da. İşte ne demiş üstteki soruda? Mavi ve kırmızı bilyelerin bulunduğu bir torbada mavi bilyelerin sayısının kırmızı bilyelerin sayısının oranı bir bölü beştir. Buna göre kırmızı bilyelerin sayısının tüm bilyelerin sayısına oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şuradaki bir bölü beş alıyorsunuz ya. Bak bir bölü beş. Kimin kime oranıymış bu? Soruyu da doğru okuyun. Yani, yani yanlış okumayın, ters okumayın. Mavi bilyelerin kırmızı bilyelere oranı. O zaman arkadaşlar üstteki maviyi gösterir. Aşağıdaki de neyi gösterir? Kırmızıyı gösterir. Bak buradaki yanılgı şu. Yanlış yapan arkadaşlar şunu alıyor, yapıyor bazen. Direkt maviyi birmiş gibi kabul ediyor. Kırmızıyı beşmiş gibi kabul ediyor. Hayır, belki de bu bir bölü beş başka bir kesrin sadeleşmiş hali. Nereden biliyorsunuz? Değil mi? Özellikle bir sonraki soruda bunu göreceksiniz arkadaşlar. Belki de bu bir bölü beş başka bir kesrin, belki iki bölü onun, belki üç bölü on beşin sadeleşmiş hali. Nereden biliyorsunuz? O yüzden burada direkt mavi bir, kırmızıyı beş alamazsınız. Ne alacağız öğretmenim o zaman? Diyeceksiniz ki mavi bir kat. O zaman kırmızı da kaç kat olacakmış? beş kat olacakmış. Kat kullanacaksınız. Kat kavramını. E o zaman toplam kaç kat oldu arkadaşlar? Bunları topladığınız zaman altı kat oldu. Hmm. O zaman şimdi ben soruyu yapabilirim. Bana neyi soruyor? Kırmızı bilyelerin sayısının tüm bilyelerin sayısına oranı. O zaman yukarıya beş kat gelecek. Çünkü kırmızılar beş katı eşit. Tamamı da kaç kat oldu arkadaşlar? altı kat oldu. E katları daha yazmama gerek yok. Demek ki buradan cevabımız kaç çıkacak? beş bölü altı çıkacak. Anlaştık? Burada oranda bir bölü beş yazdığı zaman mavi bir tanedir, kırmızı beş tanedir diyemezsiniz. Ama şunu derseniz mavi birin katı, kırmızı beşin katı. Buna hiç itirazım olmaz. Bir sonraki soruya bakalım. Arda'nın bilyelerinin sayısının Dinçer'in bilyelerinin sayısına oranı üç bölü beştir. Arda ve Dinçer'in bilyelerinin sayıları toplam altmış dört olduğuna göre Arda ve Dinçer'in bilyelerinin sayıları bulunur. Şimdi siz burada oranı üç bölü beş vermiş değil mi? Bakın. Rengimizi değiştirelim. Bakın. Arda'nın Dinçer'e oranı. O zaman bak Arda bölü Dinçer yazdım. Neye eşitmiş bu? üç bölü beşe. Ya şimdi siz şunu söyleyebilir misiniz? Hocam burada Arda'nın üç tane bilyesi var. Dinçer'in de beş tane bilyesi var. E toplarsan kaç yapar? sekiz. Ama adam altmış dört diyor. E demek ki bak burada da o düşünce tarzının uygulamalı olarak yanlış olduğunu gördük. Ne diyeceğiz hocam peki? Arda'nın bilye sayısına üç kat diyeceğiz. Dinçer'in bilye sayısına da ne diyeceğiz arkadaşlar? beş kat diyeceğiz. O zaman toplam kaç kat oldu? sekiz kat oldu. İşte bu sekiz kat neye eşitmiş? altmış dörde eşitmiş. O zaman ben bir katı bulursam Oradan Arda'ya ve Dinçer'e kaç kat istiyorlarsa o kadar ne yaparım? Dağıtırım. O zaman sekiz kat neye eşitmiş? altmış dörde eşitmiş. Bir katı bulmak için altmış dördü sekize bölerim. Buradan da kaç çıkar arkadaşlar? sekiz. Demek ki bu sekiz neye eşit? Bir kata eşit. Peki Arda'nın bilyeleri kaç kattı? üç kattı. O zaman üç çarpı sekizden kaç çıktı? yirmi dört. Demek ki Arda'nın yirmi dört tane bilyesi varmış. Peki Dinçer'inki kaç kattı? beş kattı. O zaman burada da beş ile sekizi çarparsak Dinçer'in bilye sayısı da buradan kaç çıkar? kırk çıkar. Sağlamasını yapmak istiyorsanız yirmi dört ile kırkı topladığınızda yine karşınıza hangi değer çıkar arkadaşlar? altmış dört değeri çıkar. Anlaştık mı? Bu kat ilişkisi önemli. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bir torbada bulunan mavi bilyelerin sayısının kırmızı bilyelerin sayısına oranı üç bölü beşmiş. Mavi üç tane, kırmızı beş tane demek değildir. Değil mi? Bunu tekrar etmeme gerek yok. Bu ne demektir? Daha bakın soruyu okurken yorum yapmaya da başlıyoruz aslında, değil mi? O zaman öğretmenim mavi üçün katı, kırmızı da beşin katı. Evet. Buna kesinlikle katılıyorum. Kırmızı bilyelerin sayısı yirmi olduğuna göre mavi bilyelerin sayısı kaçtır? Bakın. Maviye üç kat dediniz. Değil mi? Kırmızıya da kaç kat dedik? beş kat dedik. Bunu nereden bulduk? Şuradaki orandan bulduk arkadaşlar. E beş kat neye eşitmiş? yirmiye eşitmiş. Bir katı bulacağız. beş kat, bakın beş kat neye eşit? yirmiye eşit. Bir katı bulmak için ne yapacağız? yirmiyi beşe böleceğiz arkadaşlar. yirmiyi beşe böldüğümüzde kaç oldu? dört. Bu dört nedir arkadaşlar? Bir kattır. Bana mavi bilyeleri soruyor. E, mavi bilyeler kaç kat? üç kat. O zaman üç katı bulmak için dört ile üçü ne yaparım arkadaşlar? Çarparım ve cevabımı da kaç olarak bulurum arkadaşlar? on iki olarak bulurum. Zor mu? Zor olduğunu düşünmüyorum. Haberiniz olsun. Şimdi oran dediğimiz zaman arkadaşlar biraz da burası kavram bölümü artık. Ee, iki tip oran var. İki tip oran var. O da şu şekilde: birimli oran, birimsiz oran. Yani iki tane de oranımız var. Birimli oran, birimsiz oran. Hocam bunları birbirinden nasıl ayırt ediyoruz? Şu şekilde. Aynı birimlere sahip iki çokluğun karşılaştırılması ile elde edilen orana birimsiz oran diyoruz arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz neden birimsiz biliyor musunuz? Bakın beş metre ile iki metre aynı uzunluk ölçü birimi. E oradaki metreleri hani sadeleştirme mantığı gibi düşünebilirsiniz. Metre ile metre sadeleşebilir. E geriye ne kaldı? beş bölü iki. E metre ile metre sadeleştiğinde geriye herhangi bir birim kaldı mı? Yok. Boş kaldı yani. Boş kaldığı için birimsiz orandır. Ama aşağıdakine baktığımız zaman farklı birimlere sahip iki çokluğun karşılaştırılması ile elde edilen orana birimli oran.
Çünkü arkadaşlar burada sen kilometreyle saati sadeleştirebilir misin? Ne alaka? Biri kilometre, biri saat. Sadeleştiremem. Bak birimlerden bahsediyorum. Şeylerden, sayılardan bahsetmiyorum. Yanlış anlamayın. Kilometre kavramıyla saat kavramını kendi arasında sadeleştirebilir misiniz? Hayır. Burada on iki kilometre bölü dört saat üç kilometre bölü saate eşittir arkadaşlar. Herhangi bir sadeleştirme olmadığı için burası ne oluyor? Birimli oran oluyor. Niye? Gözümde kocaman, gözümün önünde kilometre bölü saat diye bir şey duruyor arkadaşlar. O yüzden birimli oran. Ama üsttekinde metreler sadeleştiği için piyasada bir şey kalmadı. Bir şey kalmadığı için zaten birimsiz oran dedik. Bak aşağıdaki tabloda verilen oranların çeşitlerini işaretleyiniz. Dinçer'in kilosunun Ali'nin kilosuna oranı. İkisi de kilogram değil mi arkadaşlar? Kilogram, kilogram. Sadeleşir. Kilogram, kilogram götürür. Ortada birim falan kalmaz. O yüzden bu nedir arkadaşlar? Birimsiz orandır. Emre'nin kilosunun boyuna oranı. E, kilosu kilogram, boyu metre. E, kilogramla metreyi sadeleştiremezsiniz ki. Haliyle sadeleştiremediğiniz için o orada öyle durur. E, öyle durduğu için bu adam ne oluyor arkadaşlar? Birimli oran oluyor. Otomobilin gittiği yolun zamanı oranı. Yol dediğin şey kilometre. Zaman dediğin saat veya dakika, artık ne verirse. E, kilometre ile saati birbirlerine nasıl sadeleştireceksiniz? Sadeleşmez ki. Sadeleşmediği için gözümüzün önünde durur. Gözümüzün önünde durduğu için de bu adam birimli orandır. Egemen'in okuduğu sayfa sayısının zamanı oranı. Sayfa sayısıyla dakikanın nasıl bir sadeleştirmesi olacak? Mümkün mü arkadaşlar? İki farklı kavram bunlar. E sadeleşemediği için gözümüzün önünde duracak. Gözümüzün önünde durduğu için bu adam birimli oranı olacak. Tabletin fiyatının telefonun fiyatına bak. Tabletin, tabletin fiyatı da T L, telefonun fiyatı da T L. Para yani. Onlar birbirini ne yapacaktır? Sadeleştirecektir. Sadeleştireceği için piyasada gözümüzün önünde herhangi bir oran kalacak mı? Kalmayacak. İşte o yüzden de bu arkadaş ne olacak? Birimsiz oran olacak. Anlaştık mı? Birimli oran ve birimsiz oran. Bunların da arkadaşlar özellikle birimli oranda, birimsiz oranda değil de birimli oranda işte kilometre bölü saat verip metre bölü saniye isteyebilir. Metre bölü saniye verip kilometre bölü saat isteyebilir. Bunun dönüşümünü bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. E bunun dönüşümünü bilmek için de uzunluk ölçme birimlerini ve zaman ölçme birimlerini az buçuk bilmemiz gerekiyor. Bildiğinizi düşünüyorum ama biz yine de hatırlatalım. bir kilometre arkadaşlar bin metredir. bir saatte altmış dakika, altmış dakikada üç bin altı yüz saniye yapar arkadaşlar bak. bir saat altmış dakika yapar. altmış dakikada ne yapar arkadaşlar? üç bin altı yüz saniye yapar. Bu bilgiler aklımızın bir köşesinde dursun çünkü birazdan bu arkadaşları kullanacağız. Diyor ki kilometre bölü saat oranını metre bölü saniye oranına çevirmek için önce oran kesir çizgisiyle yazılır. Zaten bizim favori yöntemimiz kesir çizgisiyle yazmak.
Kilometre metre birimine çevrilir, saat de saniye birimine çevrilir. Yani siz orada uzunluğu kendi arasında dönüşüm yaptırıyorsunuz, zamanı da kendi arasında dönüşüm yaptırıyorsunuz. Örneğin yüz kilometre bölü saat oranını metre bölü saniye oranına çevirelim demiş. E, kilometreyi metreye çevirmemizi istiyor. Kilometreyi metreye çevirmek için kısa yoldan üç tane sıfır eklenir. Çünkü bir kilometrenin bin metre olduğunu biliyoruz. üç tane sıfır eklersek yüz seksen, bir, iki, üç. yüz seksen bin metre oldu. Hemen şuraya da metreyi yazalım. Bir saatinde zaten saniye neye çevirmemizi istiyor? Saniyeye çevirmemizi istiyor. Yok, saat olarak kalsın. O zaman bir saat. Saniyeye çevirdiğimiz zaman da ne oldu? üç bin altı yüz saniye oldu. E, saniyeye çevirdik. Daha sonra bunlar arasında sayılar arasında bölme işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Hemen bakın rengimizi değiştirelim. Sadeleştirmeyi biliyorduk değil mi? Bakın iki sıfır buradan gitti. iki sıfır buradan gitti. bin sekiz yüzü de kaça böleceğiz arkadaşlar? otuz altıya böleceğiz. Hemen şuradan bölelim. bin sekiz yüzü de otuz altıya bölersek on sekizde otuz altı yok. yüz seksende otuz altı beş kere galiba. beş kere altı otuz. Elde var üç. beş kere üç on beş. üç daha on sekiz. Buradan sıfır sıfır sıfır. Artan sıfır da buraya yazdık. Kaç çıktı arkadaşlar? elli. Birimler neye dönüştü? Bakın birimler neye dönüştü? elli metre bölü saniyeye ne oldu arkadaşlar? Dönüşmüş oldu. Yani burada dönüşümlerde üsttekini kendi arasında dönüşüm yaptırıyorsun. Alttakini kendi arasında dönüşüm yaptırıyorsun. Sayıları sadeleştirip yeni birimleriyle yazıyorsun. Peki sevgili arkadaşlar, ne yapmış olduk biz bugün? Oran konusunu inceledik. Oran konusunda birimli ve birimsiz orana baktık ve birimli oranda da ne yaptık arkadaşlar? Dönüşüm yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.